Merhabalar, herkese kolay gelsin. Arkadaşlar derslerimize devam ediyoruz. Soru çözümlerimize. onuncu sınıf soru sorularından çözmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Karşımıza Osmanlı tarihi ile alakalı hem T Y T'de hem A Y T'de ziyadesiyle fazlaca soru geliyor. Ee, biz de onuncu sınıfta Osmanlı'nın kuruluş dönemini ve yükseliş dönemini görüyoruz. Yükseliş dönemini sonuna kadar görüyoruz arkadaşlar. Potansiyel sorular var tabii ki de. Ee, ve çok önemli gördüğüm bir bölüm aslında benim. O yüzden elinizden geldiğince mümkün mertebe hatasız geçmeye çalışın, yanlışsız geçmeye çalışın. onuncu sınıf tarih e, bölümünü sınav için diyelim. Ve başlayalım arkadaşlar sorularımıza. İlk soru, Osmanlı Devleti'nin Macaristan'a uzanan büyük fetihleri yapmasıyla bir. Teokratik yapının güç kazanması. iki. Haçlı zihniyetinin son bulması. üç. Cizye gelirlerinin artması durumlarından hangilerinin gerçekleştiği söylenebilir? Evet arkadaşlar, bu büyük fetihlerinin sonucunda ne olmuştur? Teokratik yapı, yani dinle devletin yönetilmesinin güç kazanması, bununla bir alakası yok arkadaşlar. Haçlı zihniyetinin son bulması değil, tam tersi Haçlı zihniyetinin daha da körüklenmesi diyebiliriz. O yüzden iki de yok. E, cizye gelirlerinin artması zaten tek öncül kaldı. Cevabımız Ceyhan, yalnız üç. E, cizye vergisinin ne olduğunu bilelim arkadaşlar. Gayrimüslimlerden alınan vergidir. E, bunu kesinlikle e, işte Müslümandan alınan öşür, şeyden alınan, gayrimüslimden alınan cizye. Bu şekilde bir de haraç vardı değil mi? Askere gitmeme karşılığında verdikleri. Arkadaşlar e, vergileri muhakkak bilmemiz gerekiyor. Çünkü Ö S Y M sormayı seviyor. Onu söyleyeyim yani. on beşinci ve on altıncı yüzyıllarda Osmanlı Devleti'nde sınırların genişlemesiyle aşağıdakilerden hangisi arasında bir ilişki kurulamaz? A. Yeni idari birimlerin kurulması. B. Etnik grupların fazlalaşması. C. Askeri harcamaların artması. D. Vergi gelirlerinin artması. E. Yeni reform alanlarının ortaya çıkması. Arkadaşlar reformla bir alakası var mı? on beş ve on altıncı yüzyıllarda, bin dört yüz ve bin beş yüz yıllarda Osmanlı'da veya Avrupa'nın herhangi bir yerinde reform alanlarının ortaya çıkması söz konusu değil arkadaşlar. Burada yüz yıl bilgisi, bilginizi ölçmüş. O yüzden yüz yıl okumayı da bileceksiniz. yüz yılın okumak da yetmez. on beşinci yüzyıl deyince aklınıza bin beş yüzler değil bin dört yüzler gelecek. Bunun bu şekilde mantığını da kuracaksınız. Şimdi diyeceksiniz ki hocam bunu kurmakta ne var? Kolay, basit. Yani ama sınav heyecanından sen bunu on altı diye okursun. bin altı yüzlü yıllar gelir aklına.
O yüzden sınav heyecanından e, yanlış değerlendirme yapmayın diye bunu böyle söyledim. E, yüzyılları bu şekilde bilirsek e, reform alanında o yüzyılda olmadığını çıkarımını yaparız ve doğru cevabı işaretleriz. Cevabımız Edirne. üç. Aşağıdakilerden hangisi on beş, on altı ve on yedinci yüzyılda Osmanlı-Safavi ilişkilerinin bozulmasının nedenlerinden değildir? A. İpek yolu üzerindeki rekabet. B. Anadolu'da Anadolu'ya ve Irak'a hakim olma. C. Taht mücadelesinde birbirlerinin iç işlerine karışma. D. Balkanlarda ve Orta Avrupa'ya hakim olma. E. Birbirlerine karşı siyasi ve askeri rakipleri destekleme. Arkadaşlar burada da sizden coğrafi bilginizi istemiş. Safavi Devleti nerede kuruldu? Ee, açıkçası doğru cevabı çünkü coğrafi bölgeye koymuş. Bunu buradan değerlendirmenizi istiyor arkadaşlar. Safavi Devleti'nin İran coğrafyasında kurulduğunu bilen arkadaşlar Balkanlarda veya Orta Avrupa'da bir alakası olmayacağını e, buradan hemen çıkarırlar ve on saniyede bu soruyu yaparlar. Cevabımız Denizli. Evet, gelelim dörde. İnsanlar farklı kabiliyetlerle yaratılmışlardır. Herkes kabiliyetine ve birikimine göre iş yapar. Böylece kimileri ilmiyede, kimileri seyfiyede, kimileri de kalemiyede görev alır. Ee, toplumdaki sınıfsal ayrımlar e, insan yaratılışının doğal bir sonucudur. Bu sınıflar arasındaki uyum ve ne kadar iyi sağlanırsa devlet idaresi o kadar sağlıklı işler haline gelir. Osmanlı'da Şeyhülislam'ın elinde kılıç yoksa da verdiği fetvalarla kılıç sahipleri üzerinde etki sahibidir. Bir sempozyum, bir sempozyumda yukarıdaki bilgileri vererek konuşmasına başlayan bir Osmanlı tarihçisinin aşağıdakilerden hangisini savunması beklenemez? A. Devlet idaresi birbiriyle etkileşimde olan farklı sınıfların birlikteliğine dayanır. B. Bir ilmiye üyesi aynı zamanda idari konularda da söz sahibidir. C. Ekonomik durumunun yeterli olan herkes seyfi üyesi olabilir. D. Devlet idaresindeki iş bölümünde bireysel yetenekler belirleyicidir. E. Osmanlı idaresi kalemin ve kılıcın işbirliğine dayanan bütüncül bir sistemdir. Evet arkadaşlar, C haricinde okuduklarımın hepsi çok doğru. Ee, ama C şıkkında ekonomiden e, bahsetmemesini geçtim parçada. Her isteyen seyfi üyesi olamaz arkadaşlar. Ee, burada bilmemiz gerekenler şunlar arkadaşlar. Ee, burada da bizden e, Osmanlı'nın e, idari yapısındaki e, sınıfların ne anlama geldiğini bilmemizi istiyor. Yani ilmiye dediği sınıftan kimler yetişiyor, kimler var? Şeyhülislam, e, işte kadı, şey, e, müderrisler, hani e, nasıl desem ilmiye sınıfından e, daha çok dini yetkileri olan ve öğretici yetkileri olan e, insanlar çıkıyor diyebiliriz. E, kalemiye sınıfından daha çok ekonomik e, alanla ilgilenen, iktisatla ilgilenen kişiler çıkıyor diyebiliriz. Seyfiye ise arkadaşlar çok basit. Bunu bir defa söyleyeceğim, bir daha unutmayacaksınız. Arkadaşlar Arapça bir kelime seyf, kılıç demek. Kılıç deyince aklınıza ne geliyor arkadaşlar? Asker tabii ki de, değil mi? Seyfiye asker sınıfı. Seyfiye arkadaşlar sınıfı tamamen askeri birimle alakalıdır ve askeri komutanların yetişmesiyle ilgilidir. Devam edelim. Tabii Seyfiye sınıfından Kalemiye veya İlmiye'den çıkanların herhangi biri daha farklı işlerde görevlendirilebilir. Vezir, sadrazam, kaptanı derya falan olabilirler tabii ki de. Önemli olan bu sınıfların ne anlama geldiği. on üçüncü yüzyılda Anadolu'ya yapılan göçlerle gelenler arasında Mevlana ve Hacı Bektaşi gibi sufiler vardı. Bu gibi dini manevi otoritesi olan kimseler Anadolu'nun çeşitli yerlerinde tekkeler kurmuşlardı. Kurulan bu tekkelerin isimleri zamanla kurdukları yerleşim yerlerine isim olarak verilmişti. Tekkeköy, Tekkedere, Tekke Yenicesi, Tekkeönü, Tekke Kaya, Tekkeli gibi kurdukları bu tekkelerde insanlara İslam'ı sevdiren bu sufiler bölgedeki Hristiyanlara karşı tahammülü, tahammüllü davranıyor ve onların da gönüllerini kazanıyordu. Yukarıdaki bilgilere göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Şimdi on üçüncü yüzyıl demiş değil mi? Burada gene bize bir yüzyıl bilgisi vermiş. Yani bin iki yüzlü yıllar. Bakalım şıklara. Anadolu'da on üçüncü yüzyılda önemli demografik gelişmeler, değişimler söz konusu olmuştur. Göçlerle, göçlerden önce Anadolu'da yaygın olan tek tanrı inancı Anadolu'nun İslamlaşmasını sağlamıştır. C. Anadolu'ya yer, yerleşerek tekke kuran Sufiler Anadolu'da toleranslı bir din anlayışını geliştirmiştir. D. Sufiler temsil ettikleri İslam anlayışı Anadolu'da kalıcılık kazanabilmiştir. E. Anadolu'daki, Anadolu'daki bazı yerleşim birimlerinden oluşumunda dinsel faktörler etkili olmuştur. Evet arkadaşlar, Mevlana Celaleddin Rumi deriz biz değil mi? Rumi deriz. Ama halbuki o Afgan coğrafyasından göç etmiş. Fars coğrafyasından göç etmiş. Gerçek adı da Mevlana Celaleddin Afgani'dir. Arkadaşlar Mevlana'nın ne olursan ol yine gel sözü e, neye dayanıyor? Hoşgörüye dayanıyor değil mi? Hristiyan da olsan, ne Zerdüşt de olsan, o olsan, kim olursan ol gel diyor değil mi? Bu işte Anadolu'nun hoşgörülü bir şekilde İslam'ın yayılması amaçlanmıştır. Bu e, ve tekkelerin çoğunda bu mantık vardır. Ama arkadaşlar burada göçlerden önce Anadolu'da yaygın olan tek tanrı inancı demiş. Arkadaşlar göçlerden önce Anadolu'da Anadolu'nun İslamlaşmasını sağlamış. Yani buradaki Hristiyanlık dini diyor Anadolu'nun İslam, İslamlaşmasını sağlamıştır. Bunun bir ilgisi, bir alakası yok. Cevabımız Bursa.
Altıncı soruya geldik. Osmanlı Devleti'nin dünya gücü haline gelmesinde bir. Saltanatın tek bir soya dayandırılması, iki. Dünya ticaret yollarının denetim altına alınması, üç. Hristiyanlar arasında yaşanan mezhep savaşlarında belirleyici güç olması durumlarından hangileri et, hangilerinin etkisinden söz edilebilir? Arkadaşlar dünya gücü dediğin zaman başka devletleri etkileyecek. O yüzden üç kesinlikle var. iki de arkadaşlar ticaret demek, ekonomi demek, para demek, para demek, güç demek. O yüzden iki de var. Ama saltanatın tek bir soya dayandırılmasından söz edemeyiz. Saltanat değişebilirdi, başkaları da gelebilirdi. Ama Osmanlı gücünden bir şey kaybetmezdi. E, diyoruz arkadaşlar. E, cevabımız o yüzden iki üç Denizli oluyor. Yedinci soruya geldik. Safavilerin Doğu Anadolu'daki varlığına son verilmiştir. Erbil, Musul, Kerkük Osmanlı Devleti'ne bağlanmıştır. Tebriz, Bursa, İpek Yolu denetim, denetimi Osmanlı eline geçmiştir. Yukarıda verilen gelişmeler aşağıdaki hangisinin sonuçları arasında gösterilir? Ee, arkadaşlar Safavilerin Doğu Anadolu'daki varlığına son verilmiştir. Safavilerin tamamen son, tamamen son verilmemiştir. Yanlış anlamayın. Arkadaşlar bizde tabii ki de ne istiyor? Bizden sekiz yılda seksen yıllık iş yapan adamın adını istiyor. Daha doğrusu onun yaptığı İran seferini istiyor. Yavuz Sultan Selim'in İran seferi Çarderan, dört kilise anlamına da gelen dört kilisenin ortasında meydana gelmiş savaş olan Çaldıran Savaşı. Cevabımız Ceyhan. Arkadaşlar sekizinci sorudayız. Venedikliler Osmanlılara hep düşmanca davranmış. Osmanlı Devleti'ne karşı ittifaklara girişmiş. İstanbul'un fethinden sonra bu düşmanlıkları artmış. Bunun sonucunda on altı yıl süren savaşlar yapmışlardır. Bunun en önemli nedeni aşağıdakilerden hangisidir? A. Osmanlı'nın denizlerde güçlenmesi. B. Osmanlı'nın Avrupa'da ilerlemesi. C. Ticaret yollarında elinde bulunan Venedik'in üstünlüğünü kaybetmesi. Cevap kendini gösterdi zaten. Arkadaşlar kesinlikle zaten cevap bu. Ceyhan. E, Venedik'in elinde bulunan bazı adaların Osmanlı'ya geçmesi, Venedik'in Osmanlı ilerleyişini durdurmak istemesi. Bunların hiçbir arkadaşlar on altı yıl sürecek bir savaşın çıkmasına sebep olmaz. E, ne olur? Para, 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 para sebep olur arkadaşlar. Cevap Ceyhan. Geldik dokuz. <clears throat> Fatih devrinde Midilli Adası'nın alınması ile başlayan Osmanlı-Venedik Savaşları on altı yıl boyunca sürmüştür. Bu savaşlar sırasında birçok Venedik adasının Osmanlı'nın eline geçmesine rağmen Venedikler ile, Venedikler ile yine de anlaşma yapılması yoluna gidilmiştir. Aşağıdakilerden hangisi bu gelişmenin temel sebebi olur? Temel sebebi olduğu söylenebilir. Arkadaşlar, yani Osmanlı bu kadar güçlü, Fatih döneminde kimseye yenilmiyor. Venedikleri de yeniyor ama neden anlaşma yoluna gidiyor? Neden? Arkadaşlar şimdi birazdan göreceksiniz. A. Askerlerin savaşa karşı isteksiz oluşu, alakasız. E. Venedik'e gereken des, ders, dersin verildiği düşüncesi, yanlış. E, D. Cem Sultan olayının ortaya çıkması. Aa, daha Fatih'ti hatta. Fatih ölmeden Cem Sultan olayına alaka. Burada da bakın yoklamış gene size.
Ee, hayır. C. Fatih'in artık yaşlanmış olması. Kesinlikle hayır. Fatih e, vefat ettiği e, dönemde bile sefer hazırlığındaydı. Düşünün ki kırk dokuz yaşında. kırk dokuz yaşında ne kadar yaşlanmış olabilir ki? Cevabımız Bursa. Venedik donanması ile henüz baş edebilecek güleşe, güne, e, güce ulaşılamamış olması. Arkadaşlar Osmanlı donanması bu dönemde, hatta Kanuni döneminde bile e, çok güçlü olamıyor maalesef. E, büyük e, gemilerimiz, güçlü gemilerimiz olmuyor. Daha doğrusu donanma dediği zaman sadece e, şey değil, gemi olarak düşünmeyin. Asker karada savaşıyor. Denizde savaşacak e, savaş yöntemlerini bilen kaptanlarımız da bu dönemde çok fazla yok diyoruz. O yüzden Venediklerin de zaten adamlar bu işi yapıyor. E, daha fazla uğraşmak istememesinden dolayı diyelim yani. E, cevap B. onuncu soruya geldik. Osmanlı Devleti'nde Rumeli fetihleri sonrasında alınan yerler Türk İslam mimarisine seçkin eserleriyle donatıldı. Drama Köprüsü örneğin. Medreseler, camiler, imarethaneler, çeşmeler, sebiller, hatta mezar taşları dahi taş ve mermer işletmeciliğin en güzel örneklerini verilerek inşa edildi. Bu bilgiler dikkate alındığında Osmanlı Devleti ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? A. Sosyal devlet anlayışına sahip olduğu anlaşılır. B. Fethedilen yerlerde kalıcılığını amaçladığı hala var. C. Alınan yerlerin bayındır hale getirildiği. Yani bayındırın ne olduğunu biliyorsunuz arkadaşlar. Düzenleme, e, altyapıdan tutun da üst yapıya kadar çeşitli imarların yapılması. Evet. D. Fethi öncesi kültür izlerinin silindiği. Hı, ne demek bu ya? E. Toplum ihtiyaçlarını gözetildiği. Evet, toplum ihtiyacı gözetiliyor ama cümlesini bile anlamadığımız D şıkkı doğru buradaki e, şey oluyor bizim için. Ulaşılamaz cevap oluyor. Fethi öncesi kültür izlerinin silindiği. Hayır arkadaşlar, Osmanlı hiçbir zaman hiçbir yerde fethetmeden önce kültür izlerini silmemiştir. Cevabımız Denizli dedik ve on birinci soruya geçtik. Sinop, Arnavutluk, Mora, Amasra. Yukarıdaki Fatih döneminde ele geçirilen yerlerden bir bölümü verilmiştir. Bunlardan hangilerinin alınması Osmanlı Devleti'nin hem Anadolu'yu hem de Karadeniz hakimiyeti güçlendirmeye yöneliktir? Burada da coğrafya bilgisi istiyor arkadaşlar sizden. Nasıl? Ee, yani coğrafya bilginiz yoksa eğer arkadaşlar e, bu soruyu maalesef yapamazsınız. Çünkü Karadeniz hakimiyetini güçlendirmeye yönelik Mora'nın Karadeniz'de olmadığını bileceksin. Arnavutluğun Karadeniz'de olmadığını, Karadeniz'e kıyısı olmadığını bileceksin. Bunlar zaten Anadolu'da olmadığını biliyorsun. Ama Karadeniz'e kıyısı olup olmadığını bileceksin. Arnavutluk'la Mora'nın Karadeniz'e kıyısı olmadığını bileceksin. Mora denilen yer şu anki Yunanistan. Arnavutluğu da arkadaşlar İtalya'ya çok yakın bir yerden Balkanların en kuzey şey en batı kısmı olarak düşünün. Sinop ve Amasra arkadaşlar hem Anadolu hem Karadeniz'e kıyıları var. Ee, ve buradaki cevabımız bir beş bir beş bir beş yok mu? Fatih'in ele bunların hangileri Osmanlı Devleti'nin hem Anadolu hem de Karadeniz? Sinop, Amasra.
Ee, heh, tamam gördüm. bir beş diyorum ya. <laughs> beş nereden çıktı? dört. <laughs> Pardon. Evet, biraz hızlı anlattığım için öyle oldu. bir dört. Ee, zaman yetmeyecek çünkü arkadaşlar daha on birinci sorudayız ve on beş dakikayı geçti. Ee, otuz dakikayı geçmemeye çalışıyoruz biliyorsunuz. Sizler için de daha yorucu olmaması açısından. Ee, bir dört e, cevabımız Ceyhan. on ikinci soruya geldik. Fatih döneminde fethedilmiştir. Kendi istekleriyle Müslüman olmuşlardır. Venedik denizden ve karadan tehdit, tehdit edilir hale gelmiştir. Yukarıdaki bilgilerden hangileri Bosna'nın fethiyle ilgilidir? Arkadaşlar Fatih Sultan Mehmet döneminde Bosna'da, o zaman birleşik değil, Hersek'te fethedildi. Bir, bu var yani. Bir var. E, sayı koymamış ama bir var. Kendi istekleriyle Müslüman olmuşlardır. Evet arkadaşlar, kendi istekleriyle Müslüman olmuşlar ve Fatih onlara ahitname vermiştir. Onlara evladı Fatihan denmiştir. Daha doğrusu Balkanlardaki bütün Müslüman Türklere hemen hemen evladı Fatihan denir ama Bosnalıların özel bir yeri var. Çünkü onlara özel ahitname vermiştir. Ee, onların yani onları çok sevmiştir, öyle diyeyim. E, Venedik denizden ve karadan tehdit edilir hale gelmiştir. Evet arkadaşlar, Bosna'da sonuçta Balkanların e, sonuçta Adriyatik Denizi'ne yakın bir bölümünde, Venedik yani İtalya'nın bulunduğu e, coğrafyaya yakın bir bölümde olduğu için e, bu da var diyoruz. bir iki üç cevabımız Edirne. on üçüncü soruya geçtik. Aşağıdakilerden hangisi Seyfiye sınıfının temel görevleri arasındadır? Ne demiştik Seyfiye'ye? Seyf neydi? Kılıç. Kılıcı kim kullanır? Asker. Cevabımız askerlik. Edirne. on dördüncü soruya geldik. on üçüncü yüzyılda Anadolu'da yaşayan Moğol işgali sürecinde bitkin ve yılgın Anadolu insanına dönemin Sufileri büyük destek sağlayarak Moğollara karşı ayakta kalmasını sağlamıştır. Bu bilgilere, bu bilgilerle hareketle bir. Sufilerin Anadolu'da İslam dininin yayılışını hızlan, hızlandırması. iki. Anadolu'da birlik ve beraberlik ruhunun güçlendirilmesi. üç. İşgalci güçler karşı işgalci güçlere karşı halkta direniş bilincinin oluşturulması gibi durumların hangilerinin görülmesine etkili oldukları söylenir. Sufiler arkadaşlar bu dönemde Anadolu'da İslam dininin yayılışını, arkadaşlar Anadolu zaten bu dönemde Müslüman. Yani e, Sufiler Müslümanların direnmesini ve beraberlik, yani bir araya gelmesini sağlamıştır. O yüzden bir yok. iki ve üç cevabımız Edirne. on altıncı yüzyılın başlarında Türk kumaşçılığı ve kadifeciliği Avrupa ve Akdeniz ülkelerini etkileyecek kadar gelişmiştir. İstanbul ve Bursa'da dokunan bu kumaşlar yüksek fiyatlara satıldığından bu alandaki faaliyetler gelişerek devam etmiştir. Bu bilgilere göre Türk dokumacılığıyla ilgili, bakın uzun bir soru, böyle soruları sormayı seviyor ÖSYM. on altıncı yüzyılın başlarında Osmanlı'da dokumacılık ileri seviyelere ulaşmıştır. iki. on altıncı yüzyılda sadece Bursa ve İstanbul'da dokumacılık gelişmiştir. üç. Avrupa'da dokuma ürünleri Türk kumaşçılığı ve kadifeciliğinin geri, geri kalmıştır gibi yargılarından hangilerine ulaşılamaz? Arkadaşlar E, Akdeniz ülkelerini etkilediğini söylüyor. Avrupa ve Akdeniz ülkelerini etkilediğini söylüyor ama e, burada e, Osmanlı'nın yani birinci öncülümüzü buluruz. Osmanlı'nın e, dokumacılıkta ileri seviyeye ulaştığını buluruz. Bir yok o yüzden. Birin olduğu şıkları çıkarın. Geriye ne kaldı? iki ve iki üç kaldı değil mi? B ve D kaldı. E şimdi bakalım iki var mı? on altıncı sadece Bursa ve İstanbul'da dokumacılık gelişmiştir. Arkadaşlar sadece diyor mu? Sadece demiyor. Bu bilgilere göre dediğine göre sadece demediğine de göre iki de var arkadaşlar. Eee şey iki var yani pardon. ikinin zaten olduğunu kalan şıklardan da biliyoruz. üçe bakalım. Avrupa'da dokunan, dokuma ürünleri Türk kumaşçılığı ve kadifeciliğinden geri kalmıştır. Bundan bahsetmiş mi arkadaşlar? Bundan da bahsetmemiş. O yüzden ulaşamayacağımız e, bir öncül daha. üç oluyor. iki üç cevabımız Denizli. on altıncı soruya geldik. Osmanlı Devleti'nde sınırların genişlemesine paralel olarak dili, dini ve gelenekleri farklı bir toplum bir arada yaşamaya başlamıştır. Bu durumun Osmanlı Devleti'nde aşağıdakilerden hangisini zorlaştırdığı savunulamaz? A. Hukukun birliğini sağlanmasını e, zorlar mı arkadaşlar? Zorlar. E, hukukun birliğini zorlar. Çünkü gayrimüslim farklı yargılanmak istiyor. Müslüman farklı yargılanmak istiyor. İkisi arasında bir olay oluyor. E, çıkış içinden o mahkemeye gidiyor, bu mahkemeye gidiyor. Yani hukuk birliğinin sağlanma, hukuk birliği yok zaten. Yani Musevi kendi mahkemesinde, Hristiyan kendi mahkemesinde, Osmanlı şey Müslüman kendi mahkemesinde e, yargılanıyor. Eğer ki bir gayrimüslim bir Müslümanın hakkına girerse bu sefer gene Müslüman, yani kadı yargılıyor gene. O yüzden hukuk birliği sağlandığı söylenemez. B. Merkeziyetçi yapının güçlü tutulmasını zorlaştırır arkadaşlar. Bu coğrafya büyüdükçe çeşitli e, farklı ırklardan zaten merkeziyetçi yapıyı güçlendirmek için uğraşa uğraşa üç yüz dört yüz sene dağılma döneminde arkadaşlar, gerileme ve dağılma döneminde Osmanlı topraklarını neden kaybetti? Bu yüzden kaybetti. Farklı birçok dil, din, ırka mensup bir devlet olduğu için ve merkeziyetçi yapısının güçsüzleşmesinden ötürü. C şıkkına gelip eğitimde tek bir sistemin oluşturmasını zorlaştırır arkadaşlar. Çünkü neden? E, gene aynı meseleler. Yani Hristiyan diyecek ki benim kendi okulumda okusun çocuk. Musevi diyecek ki benim kendi okulumda. Müslüman diyecek ki benim kendi okulumda. E, ve okuldaki hocalar da ne anlatacak? E, belli bir müfredat yok. Herkes kendi ne anlatıyorsa o. İlmi dersler dışında, yani Kur'an'dır, işte tes, tes, tefsirdir. Ondan on, onlar dışında yani ortak bir durum yok burada da. D. Ortak bir kültürün meydana gelmesini, evet arkadaşlar ortak kültürün de meydana gelmesini engeller. Çünkü dil farklı. Dil dediğin şey kültürün yüzde sekseninden fazlasıdır. Din farklı, ırk da farklı, görenek görenek de farklı. E, o, o yüzden ortak kültür de oluşmaz. Sosyal devlet anlayışının benimsenmesi. Hayır, bunu e, zorlaştırmaz arkadaşlar. Sosyal devlet. Yani ben eşit davran- davranmak istedikten sonra herkese eşit davranırım arkadaşlar. Müslümanmış, değilmiş, yok o şuymuş, bucuymuş hiç fark etmez. O yüzden onu zorlaştırmaz, cevabımız Edirne.
Geldik on yedinci soruya. Fatih Sultan Mehmet'in ölümünden sonra oğulları ikinci. Bayezid, Cem Sultan arasında başlayan taht mücadeleleri batıdaki seferlerin ve fetihlerin duraklamasına sebep olmuştur. Bu bilgiler aşağıdakilerden hangisini doğrular niteliktedir? Osmanlı duraklama dönemine girmiştir. Hayır, yükselme döneminde. Bak burada dönem bilgisi sormuş mesela. B. İç sorunlar bazen dış politikayı derinden etkilemektedir. C. Osmanlı Avrupa karşısında savunma politikası izlemeye başlamıştır. Yükselme döneminde. Emin misiniz? Hayır. C değil. D. Osmanlı ekonomisi iflas etmiştir. Alakası mı yok? Şey, alakası yok. E. Osmanlı elinde kalan toprakları koruma politikası izlemiştir. Arkadaşlar alakası yok. Aslında bakacak olursanız yükselmenin duraklaması olarak görülür. Çünkü fetih yer yapılmamıştır ikinci. Beyazıt döneminde ve bahane olarak da Cem Sultan olayı söylenir. E, neden? Çünkü iç sorunken dış sorun haline gelmiştir. Bakın ne kadar basit. Cem Sultan olayı. Neydi hocam Cem Sultan olayı? İç sorunken dış sorun haline gelen isyan. Değil mi? Şehzade isyanı. O yüzden bakın cevabı vermiş zaten. Bursa. on sekizinci soru. Avrupalılar yeni dünyada yeni dünyadan getirdikleri tarımsal ürünler olan. Yeni dünya neresi? Coğrafi bilgi, coğrafya bilgisi. Yeni dünya neresi arkadaşlar? Amerika Birleşik Devletleri şu anda. Yani o dönemin Amerika kıtası. Yeni dünyadan getirdikleri tarımsal ürünler olan domates, şaşıracaksınız ama patates ve mısır gibi bitkiler sayesinde halkın açlık sorununu büyük oranda çözmüşler. Ayrıca değerli madenleri, özellikle de altını bol miktarda getirerek Avrupa'nın zenginleşmesini sağlamışlar. Evet arkadaşlar, şaşırdığınızın farkındayım, bileniniz vardır muhakkak ama e, Amerika kıtası keşfedilmeden önce domates yoktu, patates yoktu. Osmanlı sultanları domates ve patates veya mısır yemediler. Ne zamana kadar? Amerika kıtası keşfedildi de Avrupa'ya geldi de Osmanlı'ya ticaret yapıldı da sultanın şeyine girdi de e, çay gibi düşünün. Çay da nasıl olsa yetmiş sene öncesinde Türkiye'de yoktu. Şu anda dünyada en çok tüketen e, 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 en çok tüketen birinci, en çok üreten üçüncü ülkeyiz. E, bunda da arkadaşlar düşünün ki aynı mantık var. E, biraz e, bu şekilde sonradan görünce benimsiyoruz bazı şeyleri. Evet, ne demiş? Yalnızca bu bilgiye dayanarak yeni dünya eski dünyayı ekonom-, ekonomik ve sosyal yönden etkilemiştir. Git. Heh. Ee, evet, bunu söyleyebiliriz. İki, Avrupalılar yeni dünyaya sömürge amacıyla gitmişlerdir. Yalnızca bu bilgiye dayanarak. Bak, yalnızca bu bilgiye. Buradaki soru köküne çok dikkat edin arkadaşlar. Burada sömürge, yani Avrupa'nın zenginleşmesini sağlamış. Zenginleşmesi için Amerika'yı sömürmesi, sömürmesi gerekiyor değil mi? Bu mantığı kurabilirsin. Evet. Ama burada diyor ki yalnızca bu bilgi. Sömürgeden söz etmiş mi? Etmemiş. O yüzden ikiye ulaşamayız. üç. Altın ilk kez yeni dünyada ortaya çıkmıştır. <laughs> Hayır. Buna da ulaşamayız. Cevabımız Adana yalnız bir. Zor bir soru.
Zor bir soru. Çoğunuz bunda e, muhtemelen sıkıntı yaşamışsınızdır diye düşünüyorum. Evet, geldik Yıldırım Beyazıt Amasya'daki şehzadeliği sırasında hat sanatının en, en, en önemli isimlerinden olan Şeyh Hamdullah ile karşılaşmıştır. Karşılaşmıştır. Şeyh Hamdullah'tan hat dersleri alarak onu onurlandırmış ve teşvik etmiştir. Şeyh Hamdullah çalışmalarını hızlandırmış ve Kıbletül Küttab, hattatların yöneldiği tarz sahibi olarak anılmıştır. Bu bilgilere dayanarak Osmanlı yöneticileri sanata ve sanatçıya önem vermişlerdir. Sanatsal yetenekler desteklendiğinde olumlu sonuçlar ortaya çıkmıştır. Şeyh Hamdullah kendisinden sonraki sanatçılar ilham kaynağı olmuştur. Yargılarından hangileri söylenebilir? Üçü de söylenebilir arkadaşlar. Cevabımız Edirne. Burada cevap anahtarını da görüyorsunuz arkadaşlar. Son soruyu görmek de dur. <laughs> Neyse, videoyu durdurup görmediyseniz. Evet, basit bir soru aslında. Çözelim son sorumuzda. Aşağıdakilerden hangisi İstanbul'un fethinin dini sebeplerindendir? Ne arkadaşlar? Tabii ki de Peygamber Efendimizin hadisi şerifi değil mi? Ee, Konstantiniye bir gün fethedilecek. Elbet bir gün fethedilecek. Orayı fetheden komutan ne güzel komutan, orayı fetheden asker ne güzel asker. Ben bunu Miraç'ta müjde olarak aldım, gördüm. Yani buradaki hadisi boş geçmeyin arkadaşlar. Ee, bu hadiste e, Konstantiniye dediği, yani İstanbul'dan söz eden Peygamber Efendimiz Fatih'i gördüğünü ve onun için övgüler verdiğini söylüyor. Yani siz yarın öbür gün karşınıza çıkacaktır. Fatih Sultan Mehmet'le alakalı e, uçsuz bucaksız saçma safsata bilgiler çıkacaktır. Çeşitli. E, onu karalayacak veya işte onu İslam'dan, Müslümanlıktan uzak gösterecek bilgiler veya işte çeşitli iftiralar duyacaksınız. Kesinlikle size e, yani ahd ediyorum bunu. Benim öğrencimseniz yani şunu unutmayın. Eğer ki Müslümansanız ve Hazreti Muhammed'e inanıyorsanız düşünün ki bu dünyada ahir zamanı, gelecekte kaç insan o dönemden, yaşadığı dönemden peygamberden övgü alabilmiş, alabilecek kadar e, Müslüman diyelim. Kapatalım dersimizi. Görüşmek üzere. Cevap anahtarımız da burada. E, bir sonraki soru çözümünde görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.